Evet gençler, 7 soruda çemberin analitiğini tekrar ediyoruz. Çözeceğimiz sorular çok basitten orta ve zor sorulara doğru gidecektir. Yani herkes buradan bir şeyler kapabilir. Onun için iyi dinleyin. Şimdi A noktasına 6 birim uzakta olan noktanın geometrik yer denklemi nedir diyor. Şimdi bir noktaya hep aynı uzaktaki noktalar kümesine çember diyoruz. Buradaki A noktası merkez oluyor ve bu noktaya uzaktaki olan noktada yarıçap oluyor. Dolayısıyla A noktası 2'ye eksi 1 ise demek ki merkez 2'ye eksi 1'dir. Yarıçap da 6'dır. Çemberin denklemi nasıl yazılır? Çemberin denklemi de x eksi 2'nin karesi artı y eksi eksi 1'in karesi eşittir 6'nın karesi. Yani x eksi 2'nin karesi artı y artı 1'in karesi eşittir 36 şeklinde bulunur. Yani cevabımız D şıkkıdır. Evet, diğer soruda diyor ki yarıçapı 5 olan çember x eksenine 4 0 noktasında teğettir. Bakın gençler, 4 0 noktasında teğetse, şurada bir noktada teğetse iki şekilde çember çizilebilir. Ya böyle çizilebilir ya da böyle çizilebilir. Bize zaten burada çemberin 4. bölgede olduğu söylenmiş. O halde çemberimiz böyle bir çemberdir. Evet, şimdi merkez burası. Bakın şurası 4 birim olduğuna göre demek ki burası 4. Yarıçapı kaçtı? 5. O halde burası da 5'tir. Şöyle yaptığımız zaman merkez koordinatları x'i 4 olmuş oldu. Y'si de 5 ama tabii 4. bölgede olduğu için eksi 5 olmuş oldu. Yarıçap da buradan 5 olduğu için o zaman denklemi yazarsak x eksi 4'ün karesi artı y eksi eksi 5'in yani y artı 5'in karesi eşittir 5'in karesinden 25 olur. Yani cevabımız D şıkkıdır. İkinci sorulara bakalım. İki çember teğet olduğuna göre diyor, R'nin alacağı değerler toplamı nedir? Şimdi çemberler teğetse ya çemberler içten teğettir ya da dıştan teğettir. Yani iki ihtimal vardır. Eğer çemberler içten teğetse merkezler arası uzaklık yarıçapları farkı kadardır. Dıştan teğet ise yarıçapları toplamı kadardır merkezler arası uzaklık. O halde merkezlerini bulalım. Şimdi birinci denklemde merkezimiz 0'a 0. Yarıçap da R'dir. İkinci denklemde 5'e eksi 12, yarıçap da 10'dur. Evet, o halde merkezler arası uzaklık, buna M1 M2 diyelim. M1 M2 arası uzaklık eşittir. X'lerin farkının karesi, Y'lerin farkının karesi, bildiğiniz iki nokta arası uzaklık 5, 12, 13 yapacaktır. O halde bu 13 ya 10 eksi R kadardır ya da bu 13 10 artı R kadardır. Evet, tabi burada bir mutlak değer de olacaktır. Eğer buradan R kesinlikle sadece 3'tür. Ama diğerinde 10 eksi R eşittir 13 ise R buradan eksi 3'tür.
10 eksi R eşittir eksi 13 ise R de buradan 23'tür. O halde R'nin alacağı değerler ne oldu? Eksi 3 oldu. 3 oldu. 23 oldu. Eksi 3 olmayacağına göre 3 ile 23 oldu. 3 ile 23'ü topladığımız zaman 26 olacaktır. İki çember denklemi verilmiş. Bu denklemler arasındaki ilişkiyi soruyor. Merkezi 2'ye eksi 3, yarıçapı 3, merkezi eksi 1'e 1 ve yarıçapı 4. Şimdi bu iki çembere baktığımız zaman merkezler arasındaki uzaklığa bakacağız. Merkezler arasındaki uzaklık eğer yarıçaplar toplamı kadarsa yukarıda söylediğimiz gibi dıştan teğettir. Farkı kadarsa içten teğettir. Merkezler arası uzaklık yarıçapları toplamından büyükse o zaman da ayrıklardır. Bakalım şimdi merkezler arasındaki uzaklığa bakalım. X'lerin farkı kaçtır? 3. 3'ün karesi artı y'lerin farkı kaçtır? 4. 4'ün karesinin kökü. Yani merkezler arası uzaklık 5. Yarıçapları toplamı kaçtır? 7. Demek ki bunlar kesişen iki çemberdir. Evet, merkezler arası uzaklık 5'miş. Yarıçapları toplamı da 7. Yani eğer merkezler arası uzaklık yarıçapları toplamından küçükse o halde kesinlikle bunlar kesişen iki çemberdir. Merkezler arası uzaklık yarıçapları toplamından küçükse bunlar kesinlikle kesiyorlar. Ama burada özel bir durum var. Çünkü birinin yarıçapı 3, birinin yarıçapı 4 ve merkezler arası uzaklık da 5. Yani 3, 4, 5 dik üçgen oluşmuş. Dolayısıyla bunlar normal kesişmemişler. Bunlar dik kesişmişler. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır. Dik kesişen çemberler olacaktır. Üçüncü soruda A, B, C noktaları veriliyor. Bu noktaların analitik düzlemde konumları AC dik BC şeklindedir. Bakınız burada iki ortak olan harf C'dir. Demek ki böyle bir şekil çizdiğimizde C köşesinde dik kesişen iki tane doğru parçası. AC ile BC dik kesiyorlar. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? AC doğrusuyla BC doğrusunun eğimleri çarpımı eksi 1'dir diyebiliriz. Evet, ya da şöyle çizdiğimiz zaman oluşan dik üçgende şöyle etrafından bir çember biliyorsunuz çizebiliriz. Dik üçgenin çevrel çemberi böyle çizilir. O halde buradaki C noktasının yeri bakın nereye giderse gitsin çember yayı üzerinde olduğu sürece her zaman dikliğini koruyacağı için o zaman C'nin yeri çember yayı üzeridir. Yani C noktaları ne belirtir? Çember yayı belirtir. Yani aslında bize ne diyor? AB çaplı çemberin denklemi nedir diye soruyor aslında. Evet, durum burada anlaşılmıştır inşallah. Ne diyor? AC BC diktir. AC BC dikse demek ki C noktası AB çaplı çember yayı üzerindedir. C noktası nerede gelirse gelsin her zaman dikliğini koruyacaktır. O halde merkeze bakalım. A ile B'nin ortası. X'leri topla 2'ye böl 5. Y'leri topla 2'ye böl 3. Merkez 5'e 3. Evet bakın merkez 5'e 3. O halde yarıçapını bulalım. MB de yarıçap olsun. MB R eşittir. Buradan B noktası 1'e 3 olduğu için iki nokta arası uzaklıklar x'lerin farkı ne yapar? 4 yapar. Artı y'lerin farkı da 0'dır. Dolayısıyla R buradan 4'tür. O halde merkezi 5'e 3 olup da yarıçapı 4 olan çember denklemi x eksi 5'in karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 4'ün karesinden. Evet, cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, dördüncü soruda analitik düzlemde yarıçapı 3 ve merkezi y eşittir 2x artı 2 doğrusu üzerinde olup x eşittir 12 doğrusuna doğrunun sağında teğet olan çember denklemi nedir diye soruluyor. Hemen grafiğini çiziyoruz. Şöyle. Şimdi bu doğrunun grafiğini çizelim. X eşittir 0 için y eşittir 2, y eşittir 0 için x eşittir eksi 1. Eksi 2'ye 1 takriben çiziyoruz. Şöyle bir doğru. Evet, bu y eşittir 2x artı 2 doğrusu. Bu neydi? Y ekseniydi. Burası da x ekseniydi. Şimdi bize diyor ki x eşittir 12 doğrusu. Bu da x eşittir 12 doğrusu olsun. Şimdi merkezi bu doğru üzerinde olup da x eşittir 12 doğrusuna teğet olan diyor. Ama sağdan teğet. O zaman kabataslak çizersek şöyle bir şey olmaz mı? Bakın şöyle bir çember olacaktır. Merkezi bu doğru üzerinde ve x eşittir 12 doğrusuna da gördüğünüz gibi sağdan teğet. Evet, merkezi teğeti birleştirsek burası dik olur. Zaten yarıçapı 3 olarak vermişti. Burası 3'tür. O halde aşağıya dikmeyi indirdiğimiz zaman şurası 3 birim, burası da 12 birim olduğu için buradan gördüğünüz gibi 15 oldu. Yani merkezin x'i 15 oldu. Peki x 15 olduğu zaman doğru üzerinde x'e 15 verdiğimiz zaman y ne olacaktır? 2 kere 15 32 daha 32. Demek ki y'si de 32 olacaktır. O halde merkezi 15'e 32 olup da yarıçapı 3 olan bir çember denklemi isteniyor. Yani x eksi 15, y eksi 12 olan C şıkkıdır cevabımız. Soru 5. Analitik düzlemde çemberinin A noktasından çizilen teğetin DM noktası T olduğuna göre AT nedir? Bakın şöyle diyelim. Şurada bir A noktası. Çemberi T noktasında teğetmiş. Bize sorulan AT uzunluğudur. Şimdi bunu çözmenin iki yolu vardır. Birincisi, bakın şuradan merkezi alalım. Merkez neydi? Denklemi böyle verdiği zaman x'in katsayısını eksi 2'ye bölüyoruz. Yani eksi 3 bölü 2. Y'nin katsayısını eksi 2'ye bölüyoruz. Yani 11 bölü 2 oluyor. Sonra buradan yarıçapı buluyoruz. Sonra A ile işte merkez arasındaki uzaklığı bulunca şurada hipotenüsü bulmuş oluyoruz. Burası dik. Yarıçapı da biliyoruz. O halde buradan Pisagor alarak soruyu çözebiliriz. Yalnız sayılara dikkat ettiğiniz zaman rasyonel sayılar işlem biraz zor olur. Onun için ben size bunu ikinci yoldan çözeyim. İkinci yol çok kolay bir yoldur gençler. Şöyle, eğer bir noktayı bir çemberde yerine yazarsanız, mesela A noktasını çember denkleminde yerine yazarsam çıkacak olan değer noktanın çembere göre kuvvetidir.
Şimdi noktanın çembere göre kuvveti mesela ne olsun? P olsun. 1 artı 4 artı 3 artı 22 eksi 2 eşittir P. Ne oluyor? 20, 27, 28. P buradan 28 oldu. İşte bu P noktası, P değeri A noktasının çembere göre kuvvetidir. Buradaki teğet uzunluğu bu kuvvetin köküdür. Yani kök 28'dir. Cevabımız 2 kök 7 olacaktır. Eğer A noktasının çembere göre kuvveti nedir derse cevabımız 28'dir. Ama teğet uzunluğunu sorarsa teğet uzunluğunda kuvvetin köküdür. O da 2 kök 7'dir. Yani cevabımız B şıkkıdır. Diğer soruda da doğrusunun çemberine en uzak noktasının bu doğruya olan uzaklığı nedir diyor. Şimdi bir tane çemberimizi alalım. Şöyle bir çemberimiz olsun. Sonra bir tane doğrumuz var. Şöyle. Bunun ne diyor? En uzak. Şimdi burası merkezse çemberine en uzak noktası şöyle merkezden geçirdiğimizde bakın şurası merkez. Burası çemberin doğruya en yakın noktası. Şurası da en uzak noktası. Yani buraya K diyelim, buraya L diyelim. Bize ne diyor? Doğrusunun diyor çemberine en uzak noktası. Yani bu noktanın olan uzaklığını istemiş. Buraya ne dersek bize KN nedir diye soruyor. Şimdi buradan çemberin merkezini bulalım. Merkez neydi? X'in katsayısını eksi 2'ye bölüyoruz. Yani 5. Y'nin katsayısını eksi 2'ye bölüyoruz. Yani eksi 3. Merkezi bulduk. R için de formülü kullanalım. 1 bölü 2 kök içinde d kare yani eksi 10'un karesi artı e kare yani 6'nın karesi eksi 4f. 4 kere 9 50, 4 kere 9 36. Evet, ne oldu o zaman? 36'lar birbirini götürdü. 110 R 5 oldu. O halde burası 5. Burası 5. Aslında orayı bulmaya gerek yok. Şöyle yapalım. Şurası 5 değil. Merkezin doğruya olan uzaklığını bulursak daha kolay olur. Yani şurayı bulursak ona sadece 5'e ekleyeceğiz. Peki noktanın doğruya uzaklık formülünü hatırlayalım. Noktayı doğru denklemde yerine yazıyoruz. Merkez y yerine eksi 3 yazıyorum. Çünkü merkez koordinatları neydi? 5'e eksi 3'tü. M yerine y yerine eksi 3 yazıyorum. X yerine 5 yazıyorum. Eksi 8 mutlak değer içinde bölü a kare artı b karenin kökü. Evet, buradan da eksi 12, eksi 20, eksi 35 yani 35. 35 bölü 5'ten buradan da h 7 olacaktır. O halde 7, 5 daha 12 cevabımız E şıkkıdır. Altıncı soruda diyor ki çemberinin 48 birim uzunluğundaki kirişlerinin orta noktalarının geometrik yerinin denklemi nedir? Şimdi çemberimizin merkezi 2'ye eksi 3, yarıçapı da 625'ten 25. Evet. Şimdi 48 birim uzunluğundaki kirişlerden 3 tanesini örnek olarak aldım. Tam orta noktası 24, 24 olacaktır. O zaman merkeze birleştirdiğimizde burası dik olacaktır. Bakın yarıçapta 25 olduğu için burası ne olacak? 7 olacak.
Aynı işlemi diğer tarafa yaptığımızda yine şurası orta noktaysa 24, 24 olacaktır. Yine şuradan yarıçapı çizdiğimiz zaman 25. Burası yine 7 olacaktır. Aynısını buna yapıyorum. Yine 24, 24. Yine burası 25 olduğu için burası yine 7 oldu. Demek ki bu kirişlerin orta noktalarının hepsi şuradaki merkeze 7 birim uzakta. O halde bir noktaya hep aynı uzaktaki noktalar bir çember belirttiği için yani şuradan bir çember geçecektir. O zaman çember denklemini istiyordur. Merkez değişti mi? Değişmedi. Hayır. Merkez 2'ye eksi 3'tür. Ama yarıçap ne olmuş oldu? 7 olmuş oldu. O zaman denklemi yazarsak x eksi 2'nin karesi y artı 3'ün karesi eşittir 49 oldu. Yani sadece buradan r kare değişti. Oraya 49 yazdığımız zaman cevabı bulmuş oluyoruz. Diğer soruda diyor ki çemberiyle doğrusunun kesişim noktaları A ve B olduğuna göre AB nedir diyor. Yine bakın şöyle bir tane çember çiziyorum. Çemberi bir doğru kesiyormuş A ve B noktalarında. Bakın şurası A noktası olsun, burası B noktası olsun. Bize sorulan AB'dir. O halde önce çemberin merkezini bulalım. Bakın burada merkezi neydi? 2'ye 6. Yarıçap nedir? 10'dur. O zaman merkezin doğruya olan uzaklığını bulsam şurayı bulmuş olurum. Yarıçapı da zaten biliyorum. Yarıçap da 10'dur. O halde önce merkezin doğruya uzaklığını bulalım. 12 çarpı ne yapıyorduk? Noktayı doğru denklemde yerine yazıyoruz. Eksi 5 çarpı 6 eksi 7 mutlak değer içinde bölü a kare artı b karenin kökü. Buradan da ne yapar? 24 eksi 37 eksi 13 13 13 bölü 13'ten 1 yapar. Evet, burası 1'miş. Şimdi buradan Pisagor yaptığımız zaman şurayı bulabiliriz. Zaten merkezden kirişine dikme kirişi 2'ye böldüğü için. Evet, 10'un karesi 100. 100'den 1 çıkarsa 99. Yani kök 99 o da 3 kök 11'dir. Burası da 3 kök 11 olacağı için buradan AB 6 kök 11 olarak bulunur. Cevabımız D şıkkıdır. 7. soruda denklemi çember belirttiğine göre diyor. Şimdi çember belirtme şartları şöyleydi gençler. X kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir 0. Yani çember denklemi bu haldedir. Dolayısıyla burada baktığımız zaman x çarpı y'li bir ifade vardır. X çarpı y'li bir ifade varsa hemen katsayısını sıfırlıyorsunuz. 2a eksi 12 0 olmalı. Dolayısıyla a buradan 6 olmalı 1. İkinci olarak x kare ve y karenin katsayısı eşit olmalı. Bakıyoruz ki eşittir. Sıkıntı yok. O zaman bu a'yı yerine yazarsak 3x kare artı 3y kare. A'yı yazdım zaten bunun tamamı gitti. Artı 12x eksi 24 eşittir 0. Evet, buradan her tarafı 3'e bölüyorum. X kare artı y kare artı 4x eksi 8 eşittir 0. Yani merkezini ve yarıçapını bulmak için mutlaka x kare ve y karenin katsayısını 1 yapmalıyız. Şimdi yarıçapın formülü neydi? 1 bölü 2 kök içinde d kare yani x'in katsayısının karesi artı e kare y'nin katsayısı yok. Eksi 4 çarpı sabit sayı. O da ne yapacaktır? 32 16'da 48 4 kök 3 çıkar. 2'ye bölersek 2 kök 3 olur. Cevabımız D şıkkıdır.
Diğer soruda çemberiyle belirtilen çember denklemi. Denklemiyle belirtilen çemberin yarıçapı nedir diyor. Bakın yarıçap bulmak için ne yapacaktım? Öncelikle her tarafı eksi 2'ye bölelim. Yani x kare ve y karenin katsayısını kesinlikle ne yapmalıyız? 1 yapmalıyız. Sonra r eşittir 1 bölü 2 kök içinde d kare artı e kare eksi 4f. F burada 0 olduğu için 0 yazdım. Ne yaptı? 4, 16, 20, kök 20, 2 kök 5. 2'ye böldük kök 5. Cevabımız C şıkkıdır.